Evet dostlarım. Bir sigara içtim. Seslerini dinledim. Kayalıkta öten var. Şu kısımda öten var. İkbal abimin engin <laughs> deneyimine dayanaraktan şöyle hemen böyle ufaktan üstlerine doğru yavaş yavaş önüme kataraktan gitmeyi düşünüyorum. Çok fazla altıma dalmayacağım. Çok fazla üstüme dalmayacağım ki buradan şöyle yavaştan. O kayalıkta öten var. Bir tanesi de burada ötüyor. Güzel bir erkek. Rast gelsin, hadi bakalım. Ulan diğeri buradan ötüyordu ya. İlerliyor büyük bir ihtimal önüme. Brrr. Üf. Hele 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 hele. Lan ben çok yukarıya çıkmışım. Üf. Hele şunlara ya. Töbe töbe. Sen geç sen. Vıcık vıcık değil mi? Vıcık. Buradalar. Buldum buldum bulamadım gitti. Hepsi burada. Hele hele. Hep buradalar. Kaçıyorlar da. Ne kadar ürkek ya. Biri düştü. Biri düştü. Burada var.
Hele hele. Kaynıyor buraya. Kaynıyor. Şunu bir bulaydım. Aa, buldum. Heh. Evet. Çok güzel bir kınalı. Oo maşallah. Şunun güzelliğine bak. Çok güzel. Ha. Evet. Biraz uğraştırdılar ya. Yani oradan beri bu kadar gideceğini bilmiyordum. Çok güzel bir kınalı. İlk kınallar dostlarım. Aşağıdan ötüyor la. Vay arkadaş ya. Bak. Ta nereden kovaladım geldim de aşağıdan ötüyor ya. Çok güzel bir kınalı. Maşallah maşallah maşallah. Evet. Hayvan kendini yanaştırmıyor. Bak burada şu alt kısma biraz attılar genlerini. Ben çok yukarıdan geldim aslında. Yukarıdan gelmeseydim tam üstüne geliyormuşum aslında. Dedim ki biraz yukarıya doğru çıkar. Ama tam tersi olmuş aslında. Yani o karşıdan ta kovaladım oradan bu taraflara geldi. Kimisi şu aşağıya kondu da yani şura, şu kısmı bir almak istiyorum. Bu kısmı bir alırsam şöyle sana döneceğim. Limit iki zaten. Bir tane daha vurduk mu yeterli abi. Arabada unuttum suyu ya. Anasını avradını. Buradan kalkabilir. Buradan kalksa iyiydi. Aha. Güzel. Güzel. Buradaydı buradaydı çünkü ben biliyorum.
Aha. Ulan gözümün önünde hayvanı göremiyorum. Vay arkadaş. Ah. Ah. Evet. Arkadaşlarım limitimiz doldu. Çok güzel bir kınalı daha. Ey maşallah. iki bin yirmi dördün av sezonu herkese bereket getirsin dostlarım. Şöyle kendime de döndüreyim. Herkese rast gelsin. Cenab-ı Allah kazasız belasız bir av sezonu geçirmeyi temenni ediyorum. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım. Limitler doldu. Yeterli bence de. Fazlasına gitmeyelim. Kurallara uyalım bu arada. Herkese rast gelsin. Selametle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.